Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi Hastanesi misafirhanesine kadın kıyafetiyle girerek üç cep telefonu çalan Bukalemun lakaplı S Ç polis tarafından suçüstü yakalandı. Güvenlik kamerası görüntülerinden tespit edilen şüpheli bir hafta süren takip sonucu misafirhaneye tekrar geldiğinde gözaltına alındı. S Ç ifadesinde kıyafetleri mescitten aldığını ve hırsızlığı nasıl gerçekleştirdiğini itiraf etti. Mahkemeye sevk edilen şüpheli tutuklandı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.